Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da çok güzel bir şey yapacağız. Robotlu harita tekrar geldi. Bakalım önceki bug işe yarıyor mu, onu deneyeceğiz şimdi. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen videomuza geçelim. Size orada olayı anlatayım. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza geçtik. Bir tane Frank var. İki tane görev gelmiş yeni. Bu kutuları bugün açmayacağız. Her gün kutu açıyoruz. Bunları biraz biriktirip açacağım. Bununla Primo ikisinin görevi gelmiş. Bir de bu var. Bunu biz şimdi yapacağız. Bunu yapmak için önce bir Primo'yu alalım. Bir bug vardı. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an ustada kaldık ama size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bunu başta yapacaktım, şimdi yapamadım. Oraya ekleyebilirim. Şu an dükkanda gördüğünüz üzere yeni savaşçı Nani var. Gitmesine daha 18 saat var. Şu an bu üstümde bir yerde bir kart olacak. İ kartı bu tarafta da olabilir. Bu tarafta da bilmiyorum. O i kartında şimdi Nani'yi alayım mı almayayım mı çıkmıştır. Siz onu bir oylayın. Birkaç oy gelirse bakayım oylara göre ya alacağım ya almayacağım elmasımız olduğu için. Bu boss savaşı hurda metalde bir bug vardı. Bakın aynı harita burası. Buraya sıkıştırıyorduk. Bunu deneyeceğiz. Bakalım burada oluyor mu? Şimdi bunu seçtik ve birkaç maç atacağız. Olmadıysa normal oynamaya çalışacağız. Bakalım nasıl, kaç tane geçebileceğiz. Hemen maçımıza başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şu an geldik, maçımıza geçtik. Bu bug'ı deneyelim bakalım tekrar oluyor mu? Bu robotun bize gelmesi lazım. Robotun bize gelmesi lazım ama adam bırakmıyor. Bizim eş de donmuş. Robotu alıp götürelim o tarafa doğru. Bakın robotu buradan çekeceğiz kendimize gelirse. Ama gelmiyor. Bull öldü. Şimdi bu da ölecek. Biz de öleceğiz. Bir bakalım robotu o da ölsün. Çok güzel. Şimdi biz robotu çekeriz güzel bir şekilde. Bu doğmadan. Bunları alalım biz. Buradan çekiyoruz robotu güzel bir şekilde. Hemen aşağı inip kaçtık. Biraz daha çekiyoruz. Biraz daha getiriyoruz ama şimdi. Ve şimdi getirdik. Buradan robotu fışkırtacağız. Bunu buradan çektik. Bunu da buradan fırlattık. Takıldı mı tekrardan? Takılmadı bu sefer. Belki biz yapamadık. Olabilir. Tekrardan yapacağız şimdi.
Bakın buradan tekrar çektik robotu. Bizi gördü, bizi görmeseydi iyiydi. Çekiyoruz robotu, yine çekiyoruz. Hoppala, biz öldük beyler, arada sıkıştık öldük. Bu bak bence işlemiyor gibi artık, öyle gözüküyor sanki. Bir bakalım ne olacak. Bu AFK kaldığı için donuyor dakika bir. Ölmemesi lazım bunun. Evet arkadaşlar, şu an doğduk, gidiyor, yukarı gidiyoruz, tekrar robotu çekeceğiz. Bunu alalım. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar, onu da atsın, biz buradan fırlatıyoruz. Gitti mi? Gitmedi, yanlış yere attık. Ve tekrar öldük. Şimdi de doğmamız lazım. Robotlar coşmaya başladı. Bize atış atacak tekrardan. Bu son denemeyi de yapıyoruz ve bakalım olacak mı? Olmazsa daha dalalım biraz. Yoksa robotu alamayacağız. Hoppala, canımız da çok çok az. Her an tek yiyebiliriz. Çok güzel attık ama sıkışmıyor. Evet beyler, bu bak kalkmış sanki. Ya da sıkışmış mıydı bilmedim. Ama sıkışmıyor çünkü bu bağı kaldırmışlar. O kadar kişi çekti videosunu. Supercell de artık görmüş bağı, demek ki kaldırmış. Şimdi doğalım, biraz atağa geçelim. Bu videonun altına ve bundan sonraki videoların altına hashtag yapabiliyorsan yap adı altında challenge'larınızı yazın. Ben aralarından seçeceğim. Yapmaya çalışacağım. Bak robotu durdurduk. Normalde birkaç videolarını çekiyordum, birkaç challenge alıyordum ama bu aralar ne yorum geliyor ne de challenge geliyor. Like da gelmiyor, bir şey de gelmiyor. Kanalımız büyümüyor bu aralar. Bakalım ne olacak. Ona biraz daha abone olursak, bir de paylaşırsanız biraz bir yerlerde kanalımızı, çok güzel olur. Ve bunu bitirdik normali. Bu bak demek ki kalkmış. Şimdi hemen bir maç daha gireceğiz ama Primo'yla değil. Evet arkadaşlar, şu an çıkışımızı yaptık. Altın da veriyor. Altın yağmuru etkinliği de gelmiş. Biz Pem'i alalım yoksa 8 bit mi? 8 bit yavaş olur diye Pem'i alıyorum. Bir maç daha zorluk zor oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an tekrar yine maçımıza girdik. Tekrar yine. Bibi'yi görsün, Bibi'ye dönsün. Aynen Bibi'ye döndü. Biz buradan vuruyoruz. Bakalım bunu da yenersek zorluk zor, sonra uzman usta. Çılgına kadar gelelim. Çılgını oynamayız diye düşünüyorum. Aynen eşimiz de doğdu. Bunu alırız rahat bir şekilde. Zorluk zor. Taramalı gibi vuruyoruz. Farenin sesi çok geliyorsa kusura bakmayın. Basıyorum. Oto basarsam daha da çok geliyor.
Hoppala, biraz sıkıştık beyler, burada kötü işler oluyor. Hadi be, onun mermisi bize değseydi kötü olurdu. Çok kötü olurdu hatta. Hemen ulti kası bir tane atmalıyız, yoksa burada ölebiliriz. Aynen 110.000 canı eşimiz de doğuyor. Fake atamadık adama, bizi sıkıştırmasın. 338 vuruyoruz. 9 kere vuruyoruz. 2700-2800 civarı falan vuruyoruz. Güzel oluyor. 70.000 canı kaldı, alırız. Buradan sonrası daha rahat. Aynen bir tokatladı aynen. Biz de vuruyoruz 2000 2000. Tareti kırdı, bizi kıramayacak ama. 44.000, son 44.000. Biz kendimize çekelim, Dynamite'ı öldürmesinler. Aynen buradan vuruyoruz. Bu tarete vurar, biz de ona vurarız. Çok güzel. Hop kıralım. Direkt dönüş alalım. Canı bitti gibi, çok az kaldı. Buradan sonrası artık daha kurtulamaz. Tareti de attık önüne ve vurduk ve adamı alıyor muyuz? Aldık beyler. Son 200 canımızda ama eşimiz alırdı biz ölseydik. Çok güzel bir şekilde bunu da hemen hallettik. Hemen diğerine geçiyoruz. 100 jetonumuzu da aldık. Hemen çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şu an yeni maçımıza geçeceğiz. Bunu da oynayalım. Sonra video biraz uzun olmuş. Sonra bakalım, belki devam ederiz. Hemen girdik. Bu bir tane daha girdik. Yine Pam'le giriyoruz. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Yine Pam'le girdik. 2 tane Pam oldu. Bir tane Frank, çok güzel. Hepsinin canı uçmuş. Hepsi hem çok vuruyor hem canı fazla hem de mükemmel oldu bu. Aynen hepimiz taret doldurursak Frank doldurur, dondurur, biz de vurarız. Zaten bizi alamaz bu. Zorluk uzmanayla. Oradan onlara doğru gidiyor. Ben de arkadan vuruyorum. Eşimize taret attık. Ben eşini düşünen bir eşini düşünen. Kimse böyle olamaz beyler. Evet, adama vurmaya devam ediyoruz. Frank kendi önüne feda ediyor ama canı da basılıyor. Ne can gidiyor ne bir şey. Böyle çok güzel vuruyoruz. Hem iki tane can veriyor hem de bir tane daha bizimki ise bir tane daha atarız. Bu sefer taret yetmedi.
Çok güzel yok etti hepsini. Biz de buradan yok ediyoruz. O arkadaki kötü. Acıdan, hızdan korksaydık tekneye binmezdik. Ama biz tekneye de bindik. Hızdan da korktuk. Bilmiyorum, yine saçmalamaya başladım. Bunu da güzel bir şekilde yok ediyoruz. 20.000 canı. Artık bu saatten sonra bizi daha döndüremez buradan. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde bunu da yok ettik hemen. Bir tane daha atmak istiyorum. Bir tane daha yapalım. 400 olsun. Sonra çıkış yaparız. Hemen çıkışımızı yaptık. Evet arkadaşlar, şu an ustaya geçtik. Bir maç daha atıyoruz. Yeni geldi. 44. kademe dolduk. Bir tane daha oynuyoruz ve bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Ustaya kadar geldik. 300 tane topladık. 49. kademe olduk. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve sağ üstteki buradaki karttan da Nani'yi oylamayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.